Cornelius Medya'dan herkese Guten Tag. dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz. Duvar sevdalıları için üzücü, çoğu Alman içinse muhteşem sayılabilecek bu tarihte Berlin Duvarı yıkıldı. Olayın üzerinden otuz yılı aşkın zaman geçti. Dünya politik sahnesini tamamen değiştiren Sovyetlerin yıkılması ve Soğuk Savaş'ın bitişi gibi olayların yanı sıra şu sıralar Avrupa'nın en güçlü devleti olan Almanya'ya ayrı bir parantez açmakta fayda var. Olayın politik ve ekonomik etkileri bir yana, elbette Cornelius ailesi olarak bu parantezi futbol tarafından açacağız. Acaba Komünist Doğu Almanya ile Kapitalist Batı Almanya futbol alanında dikişsiz bir birleşme yaşayabildi mi? Birleşme adaletli bir şekilde mi gerçekleşti? Belgesellerde Sovyet motifli isimlerini sıkça duyduğumuz Doğu Alman futbol takımlarının akıbetleri ne oldu? Gelin Alman futbol dünyasının kısa tarihli evliliğini beraber inceleyelim. Berlin Duvarı bin dokuz yüz seksen dokuz yılının sonlarında yıkılsa da futbol olarak iki ülkenin arasındaki duvarın yıkılması bin dokuz yüz doksan bir sezonunu buldu. Aradaki süre boyunca Doğu Alman futbol dünyası televizyondan izledikleri şaşalı Bundesliga atmosferine katılmayı ve kendilerine çok daha geniş imkanlar sağlayacak bir dünyaya adım atmayı dört gözle bekliyorlardı. Yüksek yayın gelirleri, modern ekipmanlar, daha büyük ve paylaşılmayı bekleyen bir pasta. Evet, futbolcular için bu hayal hızla gerçeğe dönüşse de kulüpler aynı şansı yakalayamadı. Doğu Alman kulüpleri şehirlerindeki yerel işletmeler üzerinden finanse edilen ve aslında ülkenin her kurumu gibi devlet bütçesiyle yönetilen yapılardı. Açık piyasa spor kulüpleri için sıradanlaşan pazarlama ve işletme gibi konularda herhangi bir bilgi birikimleri yoktu. Bu nedenle iple çektikleri bu evlilik ve açık piyasa futbol dünyası tarafından büyük bir darbeye maruz kaldılar. Henüz ligler birleşmemişken ilk darbe Batı Alman kulüplerinden geldi. Bundesliga'da zamanın devlerinden Bayer Leverkusen'ın menajeri Reiner Calmund ve scout ekibi duvardaki gediği fırsat bilip Doğu Almanya'ya adeta bir çıkartma yaptı. Dönemin Doğu Alman milli yıldızlarını haksız sayılabilecek bonservis ücretleriyle Leverkusen'a transfer ettiğinde diğer Batı Alman devlerinin şevkle takip edeceği yolu açmış oldu. Bu güruha Avrupa'nın diğer büyükleri de eklenince çok geçmeden Doğu Alman futbolcuları için göz kamaştırıcı bir hayat başlarken aynı ülkenin kulüpleri içinse hala devam eden acılı bir döneme girilmiş oldu. Evet, Doğu Almanya takımları yetenek havuzlarında büyük bir kayıp verdi. Ama yaşanılan futbolcu kayıpları belki de atlatılabilirdi. Yoktan yıldız var etme ve küçük bütçelerle yetinme konusunda kırk yılı aşkın tecrübesi bulunan bir futbol geleneğinden bahsediyorduk sonuçta. Fakat Doğu Alman kulüpleri henüz en ağır darbeyi almamışlardı. bin dokuz yüz doksan sezonunda Batı Alman birinci Ligi Bundesliga'da on sekiz, Doğu Alman birinci Ligi Oberliga'da ise on dört takım vardı. bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulan ortak Bundesliga'da takımların finansal güçlerine bağlı olarak belirlenen listede yirmi kulüp yer alabilecekti. Batı Alman takımlarının hepsi birinci Lig'de yerini almaya devam ederken Doğu Almanya'dan yalnızca son şampiyon Hansa Rostock ve ligin büyüklerinden Dynamo Dresden lige katıldı.
Kalan Doğu Almanya takımlarının altısı Almanya ikinci Ligi'ne yerleştirilirken diğer altı takım ise üçüncü Lig'e düşürüldü. Eski başarılar göz önüne alındığında bu dağılımın ne kadar adaletsiz olduğunu anlatmak için yalnızca iki örnek yeterli olacaktır. Önceki yıllarda UEFA Kupası şampiyonluğu bulunan Magdeburg ve Doğu Alman Überliga'nın en çok şampiyonluğu olan takımı Dynamo Berlin, bu dizilimde kendilerine üçüncü Lig'de yer bulabildiler. Halihazırda kendini zorlu açık piyasa koşullarıyla karşı karşıya bulmuş hantal Doğu Alman kulüpleri için bu haber, iki sene önce standart olan birinci Lig ve Avrupa Kupası gelirlerine yeniden erişebilmek için dört beş sene beklemeleri gerektiği anlamına geliyordu. Sonuç elbette kimse için büyük bir sürpriz olmadı. Birçok Doğu Alman Überliga kulübü çöküşün eşiğine gelirken bazıları bu eşiği daha ilk yıllarında geçti. Şu an birçok Doğu Alman kulübü faaliyetine alt liglerde devam ediyor. Elbette günümüzde Doğu Almanya'yı başarılı bir şekilde temsil eden bir istisna var. Peki sizce Überliga döneminde henüz var olmayan ancak şu anda Bundesliga'da son yılların en başarılı kulüplerinden olan takım hangisi? Eski Doğu Alman devleri şu an neredeler? Bu soruların cevabı için serinin ikinci videosunu kaçırmamanızı öneririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Bis bald.